Hadid suresinin 16. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hakki ve la yekunu kellezine utul kitabe min qablu fetale aleyhimul emedu fekaset kulubuhum. İman edenlerin Allah'ı zikretmesi ve ondan inen hakikate gönülden bağlanmasının zamanı daha gelmedi mi? Daha doğrusu kalplerinin Allah korkusuyla, huşuyla dolmasının zamanı gelmedi mi? Müminler daha önce kendilerine kitap verilen ehli kitap gibi olmasınlar. Onlar ki kendilerine kitap verildikten sonra aradan uzun bir zaman geçti. Kalpleri katılaştı. Müminler onlar gibi olmasın. Bu ayet-i kerimede enteresan bir durum var gerçekten. Daha doğrusu enteresan iki durum var. Birisi ehli kitabın yaşadığı durum, Yahudilerin ve Hristiyanların yaşadığı durum kalp katılaşması olarak ifade ediliyor. Bu önemli bir şey. Demek ki kalbin bir kıvamı var. O kıvamını muhafaza etmek gerekiyor. O kalp o kıvamını kaybedip de katılaşmaya başlayınca, kıvamını kaybetmesi de katılaşmak suretinde oluyor demek ki. Katılaşmaya başlayınca insandaki haktan batıla doğru dönüşüm de başlıyor. Kalp katılaşması üzerinde bu bakımdan hassasiyetle durmak lazım. Dilimizde de katı kalpli deriz. Merhametsiz insanlar için, acımasız insanlar için katı kalpli deriz. Ama esasen bu kalp kasveti, ayeti kerimede geçen tabir öyle. Kalp kasveti acımasızlıkla sınırlı bir şey değil. O vahyin hakikatinden uzaklaşmakla başlıyor, tahrif süreciyle devam ediyor. Küfürde, isyanda, masiyette azgınlaşma ve tuğyanla Allah korusun neticeleniyor. İkinci nokta, Cenab-ı Hak buyuruyor ki onların üzerinden uzun zaman geçti. Uzun zaman geçince kalpleri katılaştı. Demek ki kalp katılığıyla vahyin indirildiği dönemki canlılık, o canlılıktan uzaklaşma arasında, zamansal olarak uzaklaşma arasında bir bağlantı var. Vahyin indiği dönemden uzaklaştıkça insanların kalpleri katılaşıyor, insanların anlayışları değişiyor. Ehli kitabın yaşadığı hikayenin, maceranın, tahrif sürecinin esprisini, hikmetini, sebebini burada aramak lazım. Kalp katılaştıkça insanın dinle, vahiyle, kitapla ilişkisi de değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Orada canını sıkan bir şeyler meydana gelmeye başlıyor. Zaman içerisinde kitaba uymak yerine kitabına uydurmaya başlıyor. Kitabı kendisine uydurmaya başlıyor.
Dolayısıyla kalp katılığı ile bu zaman arasında böyle bir doğrudan ilişki var. Bu durum ehli kitaba mahsus mudur? Hiç şüphesiz değil. Ümmeti Muhammed de bu durumu yaşıyor. Kalp katılaştıkça vahiyle, kitapla, sünnetle münasebetlerimiz mahiyet değiştirmeye başlıyor. Kitaba, sünnete bakışımızda değişiklikler meydana gelmeye başlıyor. İşte o kitabı kendisine uydurma süreci bu şekilde meydana geliyor demek ki. İnsan sapmaya çok meyilli bir varlık. Azıcık kontrolü elden bıraktığında, azıcık murakabeyi, muhasebeyi elden bıraktığında çok kolay sapıyor. Daha da kötüsü yaşadığı sapmayı hakikat haline getiriyor ve her şeyi de ona doğru dönüştürmeye başlıyor. Yaşadığı durumu mutlaklaştırıyor, din yerine koyuyor ve yaşadığı her şeyi de o yaşadığı duruma uyarlamaya başlıyor. Kitabın yorumları, sünnetin yorumları, dinle ilgili hükümler, içtihatlar vesaire de buna göre şekilleniyor. En tehlikeli olan da bu. İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki, İsrailoğulları Tevrat'ın nüzulü üzerinden uzun zaman geçince kalpleri katılaştı. Kalpleri katılaştığı için kendilerine yeni yeni kitaplar uydurdular. Tevrat ve Zebur yanında kendilerine yeni yeni kitaplar uydurdular. Sonra bunları İsrailoğullarına arz ettiler. Hahamlar, Yahudi din alimleri bunları İsrailoğullarına arz ettiler. Kabul edenleri serbest bıraktılar. Kabul etmeyenleri öldürdüler, astılar, kestiler, sürdüler. O tahrif süreci içerisinde İsrailoğullarının tarihi içinde böyle bir şey de yaşandı yani. Gerçekten de onların o sapmalarına, o uydurmalarına, tahriflerine katılmayanlar, buna itiraz edenler Yahudi toplumu tarafından çok çetin muamelelere maruz bırakıldı. Zaman zaman burada kendilerinden bahsediyoruz. Esseniler diye bir grup var. Ölü Deniz Yazmaları bulundu 1945, 46, 47 o yıllarda. Sonra İsrail kuruldu. İsrail'in kuruluşuyla birlikte gene o Lut Gölü bölgesinde yeni yazmalar bulundu. Onlar üzerinde efendim İsrail çok uzun zaman bir tekel kurdu ve dünya kamuoyuna ne olduğunu anlatmadılar. Çok uzun yıllar. Sonra aradan çok uzun yıllar geçince bu kitapları, bu ruloları, yazmaları, parşömenleri Peyderpey neşretmeye başladılar. Kendilerine göre bir tarihleme yaptılar. Bu tarihleme içerisinde bu çok önemli bir şey değil dediler. Bunlar işte milattan sonra, İsa'dan sonra ki yıllarda o bölgede yaşayan sapık bir Yahudilikten sapmış bir toplumun işte günlük hayata ilişkin vesaire belgeleridir dediler. Burada çok önemli bir şey yok. Oysa orada çok önemli belgeler vardı. Orada hatta bu işle ilgilenenlerin ifade ettiğine göre sahih bir Tevrat nüshası bile vardı. Ama tabii o yıllar bizim için çok netameli yıllar. Hem Türkiye için hem İslam dünyası için. Efendim, İkinci Dünya Savaşı olmuş, işgaller, istilalar olmuş, yönetimler değişiyor, devrimler oluyor filan. Kimsenin İslam dünyasında bu işlerle ilgilenecek mecali kalmamış. Dolayısıyla orada böyle bir oldu bittiye getirildi o Ölü Deniz yazmaları, o belgeler. İşte muhtemelen Esseniler İsrailoğullarının bu tahrif sürecine katılmayarak, bunu reddederek Filistin bölgesinden çekildiler. Lut Gölü civarına, oradaki mağaralarda yaşamaya başladılar. Ve orada kendi sahih inançlarını, adetlerini, örflerini, belgelerini, kitaplarını muhafaza ettiler. İbn Mesud radıyallahu anh hazretleri de bu gerçeğe parmak basıyor. Bu uydurdukları kitapları Yahudiler, Yahudi hahamlar, uydurdukları kitapları İsrailoğullarına arz ettiler. Kabul edenleri bıraktılar, etmeyenleri öldürdüler, astılar, kestiler. Öyle bir süreç yaşandı. Gene İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki, İslam'a girişimizle bu ayetin nüzulü arasında sadece 4 yıl vardır. Ayetin ifadesine baktığımızda böyle bir tehdit, böyle bir ikaz daha doğrusu muhtevası var. İman edenlerin Allah'tan gelen gerçeğe, hakikate, hakka gönülden ürpererek bağlanma zamanı gelmedi mi? Aradan 4 sene geçmişler. Dolayısıyla bu ayeti bugüne taşıdığımızda, bugüne getirdiğimizde bizim için çok daha ağır bir ikaz, çok daha ağır bir itap, azarlama ihtiva ettiğini söylememiz lazım. Zira günümüzde yaşanan kalp katılığı her zamankinden çok daha fazla.